Genel Kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünü kutluyorum. Daha nice yüzyıllara temennisinde bulunuyorum. Burada Yeniden Refah Partimizin bugün müzakere edilen on ikinci Kalkınma Planı, orta vadeli program son derece önemli gördüğümüz ve hükümetin genel olarak ekonomiyle ilgili hedefleri ve bizlere vermiş olduğu verilerle ilgili görüşlerimizi ifade etmek istiyorum. Öncelikle bütçe açığıyla başlamak istiyorum. Bütçe açığı son derece önemsediğimiz bir veri. iki bin yirmi iki yılında yüz kırk iki milyar olan bütçe açığının iki bin yirmi dört yılında iki sene içerisinde iki trilyon altı yüz elli iki milyar liraya yükseleceğini görüyoruz. iki bin yirmi iki yılında bütçenin sadece yüzde dört nokta sekizi olan bütçe açığı iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi dört oranına geliyor. Bu bir borçlanma demektir. Yeniden borçlanma demektir. Faiz önemli bir veri. iki bin yirmi iki yılında üç yüz yirmi beş milyar lira olan faiz harcamaları iki bin yirmi altı yılında iki trilyon üç yüz yirmi bir milyar liraya fırlamaktadır. Bütçe açığından, borçlanmadan kurtulmadan faiz ödemesinden kurtulmamız da mümkün değildir. Orta vadeli programa göre önümüzdeki üç senede beş trilyon dört yüz otuz bir milyar lirayı faize ödeyeceğiz. Dolar karşılığı yüz yirmi beş milyar dolara geliyor. Bu meblağ yatırıma, üretime, teknolojiye aktarılsa neler yapılabileceğini sizler de hayal edebilirsiniz. Ayrıca faizlerin arttırılması yerli ve yabancı yatırımcıyı yatırım ve üretim yerine mevduat faizine yöneltecek. Yükselen kredi maliyetleri de nihai ürüne yansıtılıp vatandaşa ödetilecektir. Devlet varlıklarının satışı hızlı bir şekilde devam ediyor. iki bin yirmi üç yılında on iki milyar lira olan özelleştirmenin iki bin yirmi altı yılında üç katına yani otuz beş milyar liraya çıkacağı ifade ediliyor. Vergi yükü artıyor. iki bin yirmi ikide iki nokta otuz sekiz trilyon lira olan vergi iki bin yirmi üçte dört nokta otuz iki trilyon liraya, iki bin yirmi altıda on bir nokta kırk yedi trilyon lira seviyesine fırlıyor. iki bin yirmi iki yılında milli gelire vergilerin oranı yüzde on beş nokta dokuz iken üç sene içinde bu oran yüzde on sekiz nokta ikiye çıkıyor. Bu yüzde üçlük artış nedeniyle üç trilyon sekiz yüz otuz altı milyar lira fazladan vergi toplanacak. Deprem dolayısıyla bunlar toplanıyor deniyor. Ancak depremin maliyetinin üç trilyon lira mertebesinde olduğu ifade edildiğinde sekiz yüz otuz altı milyar lira, yani yaklaşık bir trilyon lira fazladan vergi toplanması manasına geliyor. Bu arada bir önceki orta vadeli programda tahmin edilen vergi gelirleri yeni orta vadeli programda iki ile çarpılmış durumdadır.
Yine önemli bir konu, iki bin yirmi iki yılında toplanan vergilerin yüzde on üç nokta altısı faize giderken iki bin yirmi altı yılında vergilerin yüzde yirmi nokta ikisi faize gitmektedir. Yani vatandaşa hizmet adına kullanılması gereken vergi gelirlerinin maalesef faize giderek artan oranda yatırıldığını görmekteyiz. Tabii enflasyonun yüzde sekiz buçuğa iki bin yirmi altı yılında düşürüleceği ifade ediliyor. Ancak aynı anda dolar kurunun yirmi dört liradan kırk sekiz liraya iki bin yirmi altıda çıkacağı ifade ediliyor. Bu kadar dolara bağımlı, ithalata bağımlı bir ekonomide bir yandan dolar iki misli değerlenirken bir yandan enflasyon nasıl sekizde birine düşecek? Yine dış ticaret açığı, Türkiye ekonomisinin en önemli sorunu olan dış ticaret açığı ile ilgili iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında yaklaşık yüz beş milyar dolar seviyesinde olan dış ticaret açığının iki bin yirmi altı yılında azalmak bir yana yüz on iki milyar dolar seviyesine çıkacağı ifade ediliyor. Özetle önümüzdeki üç senede borçlanma, yüksek borç faizi, vergi artışı ve devlet varlıklarının satışı ekonomisinin uygulaması devam edecek gözüküyor. İşsizlikle ilgili üç yılın sonunda yüzde on nokta üçten yüzde dokuz nokta üçe işsizliğin düşürüleceği ifade ediliyor ki bu da üzülerek ifade ediyorum, devede kulak mertebesinde bir durumdur. Tabii hükümet bütçesinde bir tasarruf olmadığını da ifade etmek isterim. iki bin yirmi dörtte enflasyon yüzde otuz üç, ancak merkezi yönetim bütçesi enflasyonun iki katı oranda yüzde altmış iki arttırılarak iki nokta altmış beş trilyon liraya çıkıyor. Bizler yeniden Refah Partisi olarak hükümete bu borca, faize ve vergilere dayalı ekonomi politikası yerine adil bir ekonomi modeline bir an önce geçilmesi,
Sayın Erbakan, lütfen tamamlayalım.
milletimize nefes aldıracak önerilerimizi şu şekilde sıralıyoruz. Kamuda tasarrufa gidilerek israfın mutlaka önlenmesi, merkezi ve yerel yönetim bütçelerinde denk bütçenin yapılarak yeni borçlanmalara son verilmesi, yeni borçlanma yapmayarak kamunun faiz yükünün yıllar itibariyle azaltılması, elli dördüncü hükümette büyük bir başarıyla uygulanan kamu tek hesabına yeniden geçilerek faizden kurtulunması, milli kaynak paketleri önerilerimizin hayata geçirilip borçsuz, zamsız, vergisiz kaynak üretilerek bu kaynakla da dar gelirli milyonların alım gücünün refah seviyesinin arttırılması, yüzde yetmişi geniş halk kesimlerinden toplanan dolaylı vergilere dayalı mevcut vergi sistemi yerine adil bir vergi sistemine geçilmesi, ihracat hacminin arttırılması için Avrupa pazarlarına ek olarak D sekiz pazarının canlandırılması, tarım ve hayvancılığın desteklenmesi, tarımsal üretimin maliyetlerinin düşürülmesi, katma değeri yüksek olan
Sayın Erbakan, lütfen tamamlayalım.
yüzde seksen oranında ithalata bağımlı yerli üretim yapısının terk edilmesi, üretim, istihdam ve ihracata dayalı, özellikle de katma değerli üretime ve ihracata dayalı bir ekonomi modeline geçilmesi ve yine faiz belasından kurtulmak istiyorsak denk bütçe ve kamu tek uygulaması ile kamunun borçlanmasının önlenmesi, vatandaşın alım gücünün arttırılarak vatandaşın borçlanmasının önüne geçilmesi, faizsiz kredi ve teşviklerle de özel sektörün faizli borçlanmasının mutlaka önüne geçilmesi gereklidir. Bu önerilerimizin dikkate alınması ümidiyle genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler ediyorum.